Boşuna arkanıza yaslanın, kahvenizi, çayınızı yudumlayın demiyoruz arkadaşlar. Ne söylüyorsak, neyle ilgili öngörülerimizi sizinle paylaşıyorsak çıkıyor. Mümkün olduğunca verilere dayanarak konuştuğumuz için, dünyadaki ve Türkiye'deki gelişmelere bağlı olarak konuştuğumuz için sizleri yanıltmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Umarım sizler de faydalanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dolar aynen size söylediğimiz gibi yirmi yedi liranın üzerine hemen kendisini attı. Ne zaman attı? Merkez Bankası faizleri beş yüz baz puan arttırdıktan sonra attı arkadaşlar. Hani birilerinin söylediği gibi dolar yirmi olacak, yirmi iki olacak, on dokuz olacak, on beş olacak falan olmadı. Olmayacaktı. Sebeplerini sizinle ayrıntılı bir şekilde paylaşmıştık zaten. Enflasyon bu kadar yüksek iken, enflasyon yükselmeye devam edecek iken, TÜİK'in enflasyonundan bahsediyorum. Bizim enflasyonumuz çok daha zirve noktalarda. TÜİK'in enflasyonu daha da yukarıya gidecek iken, Goldman gibi, J P gibi, Morgan Stanley gibi kuruluşlar bile Türkiye'nin enflasyonunun yüzde yetmişlerin üzerine çıkacağını tahmin eder iken, aradaki farkın oluşturduğu baskı doları yukarıya doğru itmeye devam edecek idi zaten. Ama arkadaşlar dolarda bugün yaşadığımız yükseliş yirmi yedi kırklı seviyelere gelmiş olmasının sebebi aslına bakarsanız bu etkenler değil, Türkiye'nin makroekonomik sorunları değil, Türkiye ile ilgili enflasyon beklentisi değil. Bu tamamen parite etkisinden kaynaklı. Bunun altını bir kere çizelim. Bir onlar civarında olan euro dolar paritesi bir sıfır beş seviyesine kadar geldi. Yıl başından bu yana en düşük seviyelerinden birisini yaşıyor. Daha da yukarıya doğru gideceği anlamına geliyor. Dolar yakın zaman içerisinde faiz toplantısından hemen sonra sizlere söylediğim gibi önce yirmi dokuz liranın sonra da otuz liranın üzerine gidecek. Pariteye bağlı olarak da euro otuz otuz bir lira aralığında bir yerlerde olacak arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim, euro dolar paritesinde bir miktar daha geri çekilme görebiliriz. Diğer taraftan sadece dolarla ilgili olarak değil, altınla ilgili öngörülerimi de sizinle paylaşmıştım. Demiştim ki kısa vadede altının onsu düşecek arkadaşlar. Düşme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. bin sekiz yüzlü seviyeleri görebilir. bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz altmış hatta bin sekiz yüz kırk dolar seviyelerini bile görebilir demiştik. Uzun vadede ise yani iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden itibarense altının yükseliş eğiliminin hızlanacağını ve iki bin üç yüz dolar seviyesini göreceğini söylemiştim sizlere. Hatırlamayanlara bir kez daha hatırlatalım. Çünkü şunu söyleyenler var. Abi altın altın dedin, altın düşüyor bak görüyor musun? Zaten düşeceğini söyledik kısa vadede. bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz altmış seviyelerine kadar geri çekilebileceğini söyledik.
Onun altını görüyor muyum? Şimdilik görmüyorum. Ancak dünyadaki gelişmeler bu şekilde devam ederse, merkez bankaları faiz arttırımı ile ilgili açıklamalarını bu şekilde devam ettirirlerse altın fiyatları biraz daha geri çekilebilir. Bu hedef noktamız olan, orta ve uzun vadedeki hedef noktamız olan seviyeleri iptal etmiyor. Hala arkasında duruyorum. Eğer ki hedefiniz iki bin yirmi dört yılı sonuysa ya da iki bin yirmi beş yılı başıysa, ki çok uzun bir vade diyenleri duyar gibiyim. Halbuki uzun vade falan değil. Bugün bankaya götürüp paranızı yatırdığınız zaman faize zaten en az altı aylık bir yıllık yatırıyorsunuz ki doğru düzgün bir faiz getirisi elde edebilirsiniz. Onun gibi düşüneceksiniz. Altın alımını da ona göre yapacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar altın almak için ya da altında pozisyon almak için yavaş yavaş doğru seviyelere doğru yaklaşıyoruz. Diğer taraftan gram altın yine aynen sizlere söylediğimiz gibi arkadaşlar, o beklendiği ölçüde, yani ons düştüğü ölçüde düşmüyor. Sabit kalıyor yerinde. Bir miktar geri çekiliyor ama yüksek oranda sabit kalıyor. Bunun temel sebebi de doların yükseliyor olması. Biliyorsunuz gram altının iki çarpanı var. Bunlardan bir tanesi ons, bir tanesi de dolar. Dolayısıyla bu iki çarpan bir araya geldiğinde gram altının çok fazla değer kaybetmediğini görüyoruz. Çünkü ons düşerken neredeyse aynı oranlarda dolar yükseliyor ve birbirini hedge ettikleri için de gram altın yüksek seviyelerini korumaya devam ediyor. Gram altın nereye gidecek? Gram altın kısa vadede arkadaşlar bu seviyeleri korur. Kısa vadede. Yani bin altı yüz altmış, bin altı yüz otuz, bin altı yüz yirmi bu seviyelerde kalır. Sonrasında ne olur? Yine orta ve uzun vadede ben gram altının da iki bin beş yüz lira seviyelerine doğru koşacağını düşünüyorum. Altınla ilgili de beklentilerimizin çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Yine petrolle ilgili de uyarmıştım sizleri. Petrol fiyatlarının yükselebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Bugün doksan yedi dolar seviyesine geldi. yüz dolara doğru emin adımlarla gidiyor. Bunun da bir enflasyon etkisi var. Petrol fiyatlarının yükseliyor olması tabii ki dünyadaki enflasyonu en çok etkileyen konulardan birisi. Doğal olarak doğal gaz fiyatları vesaire de yükseliyor. Aynı zamanda navlun endeksi de, yani taşımacılık fiyatları da yükseliyor. Bütün bunlar toplamda bir enflasyonist baskı yaratıyor. Amerika ve Avrupa tarafında ufak ufak aslına bakarsanız talep yönlü de bir hareketliliğin olduğunu görüyoruz. Yakın zaman içerisinde Fed'den bir faiz indirim sinyali gelmeyecek. Avrupa Merkez Bankası tarafından da gelmeyecek. Zaten Fed yöneticilerinin neredeyse tamamının açıklamalarına bakıyoruz arkadaşlar. Hepsinin ortak noktası biz faiz indirimini konuşmuyoruz bile. Faiz indirimi hiçbir şekilde masada yok. Peki masada ne var? En az bir faiz arttırımı var. Belki birden fazla faiz arttırımı var. İşte Fed'in yetkililerinin açıklamalarını hemen söyleyeyim size. Chicago Fed Başkanı Goolsbee yumuşak iniş mümkün ama hala riskler var diyor. Boston Fed Başkanı Susan Collins ve Fed Yönetim Kurulu üyesi Michelle Bowman birden fazla faiz artışı olabilir diyor. Fed üyesi Kashkari bu yıl bir faiz arttırımı daha bekliyorum diyor. Anlayacağınız herkes bir faiz arttırımı bekliyor. Ha, piyasa bunun önünü kesmeye çalışıyor. Yeter kardeşim daha da faiz arttırma diyor. Ama piyasanın çok fazla dinleneceğini düşünmüyorum.
Morgan Stanley baş ekonomisti Allen da demiş ki Fed'den Kasım'da bir faiz artışı beklemiyorum. Neye dayanarak beklemiyorsun? E beklemiyorum. Oysa bakıyorsunuz Richmond Fed İmalat Endeksi Eylül'de beklentilerin üzerinde artıyor. Bakın Eylül'de beş olmuş durumda. Beklenti eksi beş. Önceki eksi yedi. Demek ki orada tekrar enflasyonu tetikleyecek bir takım veriler gelmeye başlıyor. Yine Amerika'da dayanıklı mal siparişleri Ağustos'ta yüzde sıfır nokta yedi artıyor. Beklenti yüzde sıfır nokta beş. Bir önceki yüzde beş nokta altı düşüş. Bir önceki aya göre bakıldığında çok ciddi bir yükseliş anlamına geliyor. Tüm bunlar enflasyonu tetikleyebilecek, etkileyebilecek konular. Amerika'da on yıllık tahvil faizlerine bakıyorsunuz, tekrar yükseliş eğilimine giriyor. Tüm bunlar piyasada bir tedirginlik yaratıyor ve Amerika'da hisse senedi tarafında kısa pozisyonlar dediğimiz, yani satış pozisyonları, hadi daha anlaşılır söyleyelim, satış pozisyonları artmaya başladı arkadaşlar. Long short diyoruz ya, uzun pozisyon demek alım pozisyonlarının artması, kısa pozisyonda satış pozisyonlarının artması demek. Orada bir vade yok arkadaşlar. Velhasıl bu bize şunu gösteriyor. Yarın öbür gün Amerika'da hisse senedi piyasalarında ciddi bir satış baskısı oluşabilir. Artı kripto tarafında da yine sert bir satış baskısı oluşabilir. Nitekim S E C başkanıyla kongre kavga ediyor. S E C başkanıyla kripto pazarı kavga ediyor şu anda. S E C başkanı inatla kripto pazarının bir dolandırıcılık pazarı olduğunu söylemeye devam ediyor. Ama kongre üyeleri de, bakın Amerika'daki kongre üyeleri de çıkıyorlar S E C başkanına diyorlar ki spot E T F'leri ne zaman onaylayacaksın kardeşim? Aslında orada Amerika'nın yönetim tarafında kripto paraların legalitesi kabul edilmiş durumda. Dolayısıyla evet orada bir hareketlilik olacak. Ancak şunu söyleyeyim. Riskli piyasalar üzerinde bu faiz baskısı olduğu sürece geri çekilmeleri görmeye devam edeceğiz. Bunların hepsi bir fırsat. Bugün düşen piyasayı takip etmek yarın yükselen piyasaya atlamaktan çok daha akılcı. Gidin alın koşun hemen pozisyona girin falan demiyorum bakın. Düşen piyasayı bugün takip etmek yarın FOMO etkisiyle, yani fırsatı kaçırma korkusuyla yükselen piyasaya atlamaktan daha az risklidir. Her zaman onun altını çiziyorum. Onun için riskli piyasaları, borsaları yakından takip edeceğiz. Aynı zamanda kripto paraları yakından takip edeceğiz. Türkiye'de ne olur? Türkiye'de de eğer ki Amerika tarafında ve Avrupa tarafında hisselerde bir satış baskısı görürsek Türkiye'de de bir geri çekilme olur. Kısa vadede arkadaşlar. yedi binli seviyeleri bile görebiliriz borsa tarafında. Ona hazırlıklı olun. Şimdiden söylüyorum. Hani diyordum ya yükseliş eğilimi olacak, on bine doğru gidecek. O fikrimizden caymış değiliz. Evet on bini göreceğiz. Hatta on beş bin seviyelerine doğru emin adımlarla gidecek borsa endeksi. Ancak kısa vadede üç dört aylık süreçte borsada dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Onu da altını çizeyim. Amerika tarafı çökerse, Avrupa tarafında ciddi satış baskıları gelirse Türkiye'de de BIST tarafında ya da eski adı, adıyla İ M K B tarafında bir satış baskısı oluşacaktır. Kaçınılmaz. Nereye kadar gelir? Bana göre yedi bin beş yüzün altı pek görünmüyor. Bu seviyelerden borsaya girilir mi abi?
Girilebilir, mal toplanabilir ama bir takım geri çekilmeleri de göze almakta fayda var diye düşünüyorum. Zaten uzun vadeli ve orta vadeli küçük yatırımcıysanız, daha doğrusu küçük yatırımcıysanız diyeyim. Küçük yatırımcının kısa vadelisi olmaz arkadaş. Yani günlük al sat yapan adam, kısa vadeli işler yapan adam kaybetmeye mahkumdur. Bunun altını çizeyim. Ama altı aylık bir yıllık hedefler koyarak işlemler yapıyorsanız borsa hala alınabilir seviyelerde, onu da altını çizelim. Ha yedi bin beş yüzü görürse daha mı dipten almış olursunuz, daha mı düşük fiyatlarla almış olursunuz? Elbette öyle. Ancak hiçbir zaman finansal piyasalarda dibi bulamazsınız kardeşim. En dipten alacağım derseniz en tepeden almaya mahkum kalırsınız. yedi bin beş yüzü beklerken gidersiniz dokuz bin seviyesinden alırsınız. Daha az kazanç elde edersiniz. Onun için ufak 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 ortalama yapmakta fayda vardır. Onun da altını çizmiş olalım. Peki bütün bu anlattıklarım aslında bizi nereye getiriyor? Ne söylüyorum ben? Şunu söylüyorum. Piyasalara baktığımız zaman, Amerika'daki gelişmelere baktığımız zaman, Avrupa'daki gelişmelere baktığımız zaman, Türkiye'deki gelişmelere baktığımız zaman piyasalar bir miktar daha kısa vadede geri çekilecek. Bu kaçınılmaz gibi görünüyor. Bir kere Amerika'da çok yüksek ihtimalle Kasım'da bir faiz artışı olacak. Olmazsa şaşırır mıyız? Şaşırırız. Bir kere bunu söyleyelim. Yani bir faiz artışı olmazsa bu bizi şaşırtır. Piyasalar kısa vadeli olarak yukarıya doğru hareketlenebilir. Ancak Kasım'da olmayan faiz artışı mutlaka Aralık'ta olacaktır. Ya da daha da kötüsünü söyleyeyim size, önümüzdeki yıla sarkacaktır. Çünkü insanlar Fed galiba faizi arttırmayacak diyerek bir talep oluşturacaklardır. O talebin yaratacağı enflasyon da ister istemez Fed'in tekrar agresifleşmesini, birden fazla faiz artışı yapmasını beraberinde getirecektir. Fed böyle bir zar atmaz, böyle bir kumar oynamaz kanaatindeyim. Kasım ayı itibariyle faizleri yirmi beş baz puan daha arttıracak. Sonra biraz daha bekle gör politikasıyla devam edecek. Hatta iki bin yirmi dört yılında bile bir faiz artışı daha yapabilir. Buna da kimse şaşırmasın. Birkaç faiz artışı daha yapabilir. Buna da kimse şaşırmasın. Ne zaman faiz indirimlerine gider? Tamam, her şey olgunlaştı. Enflasyon istenilen seviyelere geldi. P M I, I S M verileri iyi geliyor. P C E verisi iyi geliyor vesaire. Yani enflasyonu etkileyebilecek üretim, satın alma verileri ve enflasyon öncü verileri iyi geliyor. O zaman tamam, biz indirime gidebiliriz sinyalleri vermeye başlayabilir. Onun öncesinde faiz indirimi yapacağı kanaatinde değilim. O nedenle parite bu noktalarda zaten arkadaşlar. Şimdi Avrupa'da hala yüksek enflasyon var ve Lagarde diyor ki, Avrupa Merkez Bankası Başkanı, bu yüksek faiz ortamı devam edecek. Aynı zamanda yüksek enflasyon ortamı da devam edecek kardeşim diyor. Yine Avrupa Merkez Bankası üyeleri de yüksek enflasyon ve yüksek faiz ortamının devam edeceğini söylüyor. Lagarde masada bir faiz indirimi konuşulmuyor kardeşim diyor. Yani hiçbir yönetim kurulu üyesinin ya da hiçbir yetkilinin ya da ekonomistin, Avrupa Merkez Bankası'ndaki Ekonomistlerin hiçbirinin aslında faiz indirimini gündeme getirmediğini söylüyor. Alın cümleleri de burada hemen sizinle paylaşayım. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde diyor ki faiz indirimi konuşulmuyor. Enflasyon uzun süre yüksek kalmaya devam edecek. Yine Avrupa Merkez Bankası Baş Ekonomisti Lane enflasyon iki bin yirmi dört yılında yüksek kalmaya devam edecek diyor. Herkesin beklentisi faiz artırımlarının devam etmesi yönünde. Peki tüm bu koşullar dahilinde niye o zaman parite bir on beşe bir yirmiye gitmiyor da bir sıfır beşe geliyor, hatta bir sıfır üçler konuşulmaya başlanıyor? Çünkü arkadaşlar bakın şimdi Avrupa tarafında, Euro bölgesi tarafında beşin üzerinde bir enflasyon varken hala yüzde dörtlerdeki bir faiz ortamı var. Amerika'da ise yüzde üçleri görmüş bir enflasyon var iken yüzde beşlerin üzerinde bir politika faiz ortamı var. Dolayısıyla Amerika çoktan pozitif faiz ortamına geçti. Avrupa hala negatif faiz ortamında ve hala Avrupa'nın riskleri Amerika'nın risklerinden daha fazla. yirmi beş baz puanlık faiz arttırımlarının bir etkisi olmadığı çok net bir şekilde ortada. Bunu daha önceki videolarda, canlı yayınlarda defalarca size söyledim. Dedim ki Avrupa'nın riskleri çok daha fazla. Avrupa negatif faiz ortamında, Amerika pozitif ortama geçti faizde. Dolara olan ilgi artacaktır, Euro'ya olan ilgi düşecektir. Bu da paritenin geri gelmesini beraberinde getirecektir demiş idik. Nitekim arkadaşlar şu anda bir sıfır beş, bir sıfır üçte görülebilir. Ha, yarın öbür gün Avrupa Merkez Bankası daha yüksek faiz artırımları yaparsa, Amerika faiz arttırmaktan vazgeçerse, artı Amerika faiz indirim sinyalleri verirken hala Avrupa biz faizleri indirmiyoruz, yükseltmeye devam edeceğiz kardeşim sinyali vermeye devam ederse o zaman paritenin bir yirmi beşe gittiğini de görürüz arkadaşlar. Ancak koşullar şu anda öyle değil. Parite bir miktar daha geri gelir ve uzun bir sürede düşük seviyelerini korumaya devam eder. Peki bu bizde nasıl bir etki yaratır onu da söyleyelim. Bizdeki etkisi de şu olur. Dolarla euro kafa kafaya gelir arkadaşlar. Yani yirmi sekiz ise euronun bugünkü değeri yirmi sekiz doksan üç ise dolar da yirmi sekiz doksan üç olur. Aşağıda buluşmazlar, yukarıda buluşurlar. Dolar yukarıya çıkar, yirmi dokuz seviyelerinde buluşurlar eğer ki parite bu seviyelerde kalmaya devam ederse. Sonrasında ne olur? Her iki para birimi de bu kez Türkiye'deki makro nedenlerle yükseliş eğilimini devam ettirir. Türkiye'de enflasyon açıklanacak. Ne zaman? Bundan üç dört gün sonra, işte beş gün sonra ayın üçünde yüzde altmış beş civarında bir enflasyon muhtemelen gelecek. Hatta bence daha üstünde de gelmek zorunda. yüzde altmış beşlik bir enflasyonun karşılığında yüzde otuzluk faiz oranınız var. otuz beş puanlık fark var arada. otuz beş puanlık negatif fark ister istemez doların otuz liranın üzerine çıkmasını beraberinde getirir. Zaten şu anda ekonomiyi yönetenlerin aklı başında ise öyle olduğunu kabul ediyoruz. Mehmet Şimşek'in, Cevdet Yılmaz'ın, Gaye Erkan'ın daha akılcı ekonomi politikalarını, para politikalarını ürettiğini düşünüyoruz. Eğer ki niyetleri yanlış değilse, okuduğumuz gibi ise o zaman doları serbest bırakacaklar o gün geldiğinde. Ve biz otuz liranın üzerindeki dolar kurunu göreceğiz arkadaşlar. Bu artık kaçınılmaz hale geldi. Peki Doların gerçek değeri nedir sorusunun cevabı hep söyledim, hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Enflasyon birikmeye devam ediyor doların üzerinde. Bakın bu çok kritik bir cümle. Enflasyon doların üzerinde birikmeye devam ediyor arkadaşlar. Biriktikçe de yukarı itmeye devam ediyor gerçek değerine. kırk iki liraydı, artık kırk beş liraları konuşmaya başladık dolarda. Kim ne derse desin arkadaşlar. Birikmiş bir enflasyon etkisi hala köşede durmaya devam ediyor. Öyle ya da böyle bu birikmiş enflasyon etkisini dolar fiyatına yansıtmak zorundasınız. Yansıtmazsanız ne olur? Cari açığınız patlamaya devam eder. Dış ticaret açığınız patlamaya devam eder. Turizm gelirleriniz düşmeye devam eder. İhracat gelirleriniz düşmeye devam eder ve üretim gelirleriniz düşmeye devam eder. Şirketlerinizi batırırsınız. Bütçeniz büyük açıklar vermeye devam eder. Makro ekonomik görünümünüz bozulmaya devam eder ve arkadaşlar Arjantin gibi olursunuz. Venezuela gibi olursunuz. Bu ne demek? Yabancı yatırımcı dolar elli lira olsa da faizler yüzde yüz elli olsa da Türkiye'ye gelmez. Risklerin çok fazla olduğu için. Onun için bu riskleri arttırmadan akılcı bir şekilde adım adım olması gereken yere gideceksiniz. Faizleri de olması gereken yere getireceksiniz ve yabancıların Türkiye'ye gelmesini, Türkiye'deki yastık altı paranın da çıkmasını sağlayacaksınız. Bu modeli izlemez iseniz, bakın altını çizerek söylüyorum, Türkiye Venezuela'dan beter olur.